Evet arkadaşlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Knight Online'da Farmer bir okçu için olan en ideal itemleri göstereceğim sizlere. Direkt kendi itemlerim. Önceki itemlerden direkt bahsedelim. 80 levelim. 8 FP set arkadaşlar. Manes'teyim. 8 FP set Dex 15. Artı 7 Iron Bow ve kalanları da Old takılar. Old takılar Dex olacak direkt. İşte Old SE 8 Dex veriyor. Old Agility Neck, işte Dual Old Elf Ring, Old Elf Belt. Full Dex'e yönelik artı 8 FP olmasının sebebi de yani 15 Dex vermesi bir parçanın. Böyle olduğu zaman Wolf bastığımızda atağımız direkt 2041 oluyor. Hatta Wolf'i silelim. Bunun üstüne bir de atak SC'ye basarsak, bastık. Şu anlık kaç? 1779. Bir de böyle Wolf basalım. 2128 AP oluyor. Yani bu AP de her şeyi kesmeniz için yeterli arkadaşlar. Ben normalde skill dağılımını yanlış verdim. Farmer olacağınız zaman şeye bu scale skin 60 vermeniz gerekiyor Explore'a. Çünkü 60 verdiğiniz zaman üçlü def açılıyor. Yani 800 def veriyor birden. Ölümsüz oluyorsunuz. Zaten 2 verdiğiniz zaman da Magic Shield de açılıyor. Ondan bir sıkıntı da yok. Bayağı rahat oluyor. İşte 255 dex kalanı EP'ye verdim. Okçuyla zaten süper kolay, yani acayip kolay, güzel farm yapılıyor. Ama farm yaptığınız yerleri de bilmeniz gerekiyor. Bulmanız gerekiyor. Gidip coins farm değil de buz avuçta buz kasabilirsiniz. Hobgoblin kesebilirsiniz. Cardinal kesebilirsiniz. Ya da onun dışında Bifrost açıldı Manes'e, Bifrost'ta kasabilirsiniz deli gibi. Bir de tank okçu dönüp Krowaz kovalayabilirsiniz ama onda çok sağlam mage parti bulmanız gerekiyor. Ki Krowaz'da şu anda herkes savaş halindedir. Kimse şey yapmaz. Bakın bir 80 vurayım şuna. 4K vurdu. Yani uzatmaya da gerek yok fazla. Okçu için en itemler Manes'te arkadaşlar. 8 FP set. Parçasını 60 M'den alırsınız. 5 kere 6 30, 3 GB bu yapar. 75 M'de Iron Bow 375 M. Şu ikisine 20 desek 385. Şununla beraber hani 395 yapıyor. Şunlar 20 20 40. Şurada da 50 olsun, 65 ton ekle. Yani nereden baksan şöyle bir 4.5-5 GB arasına farmer okçunuzu dizebilirsiniz. Bunun üstüne Mor Peri, Magic Pack, Mor Peri, bir de Autoloot alırsanız bunlar da kaç GB'ye denk gelir? 2-3 GB'de bunlar denk gelir. Ya 7-8 GB'ye Farmer okçunuzu çok rahat bir şekilde dizebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında troll setler var. İşte 10 dex veriyor. Bunların defansları yüksek ama atağınızın yani düşer. 2000, benim şu şeyi basayım tekrar. 2128 AP'm vardı. Sadece bunları giysem işte 2000'e falan düşer. 1950'ye falan düşer. Ama FP8 alırsınız, daha mantıklı olur. Yani en kötü geri satarsınız bunu. Yani 60 M'den alsanız 40, en kötü 40 M'ye satarsınız. Yeni server gelene kadar değişmez bile hatta bence fiyatları. Öyle arkadaşlar. Demek istediklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.